Merhaba, hoş geldiniz Emir Bey.
Of Binnur, senin var ya.
İşte benim prensim geliyor. Yanında da cadısı.
Merhaba.
Ne yapayım? Hoş geldiniz.
Anneciğim.
Canım.
Bugünkü güzelliğini neye borçluyuz?
Neye borçlu olacağız oğlum, her zamanki halim ha. Laf.
Emir.
Baba. Pervin Hanım.
Canım.
Nasılsınız?
Yalnız ben de söylemeden edemeyeceğim. Emir haklı, bu akşam ayrı bir parlıyorsunuz.
Teşekkür ederim Sevda. <laughs> Oğlum söyledi zaten canım.
Hı hı. Gel biz geçelim.
Allah Allah, şimdi niye bozdun sen kızı?
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Her şey hazır değil mi?
Evet, tabii tabii, merak etmeyin.
Tamamdır. Benim işaretimle başlayabiliriz.
Tamamdır.
Sağ olun.
Burcu.
Cem.
Geleceğini bilmiyordum.
Ben de geleceğini bilmiyordum.
O adam kimdi?
Hangi adam?
Demin konuştuğun adam.
Ha o beni garson zannetmiş.
Bu haline sen garson mu sandın?
Sen akşam evde kalacağım demiştin bana.
Ha annemle konuştum. İlla gel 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 ısrar etti. Ama iyi ki de gelmiş. Seni gördüm yani. Bu arada çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Öyle oldu mu? Bak, bak orada.
Bunlar.
Merhaba.
Bir şey söyle.
Bayağı yakışmış.
Sağ ol.
Gençler! Efsun'u gördünüz mü?
Yok, görmedim ben.
Yok.
Çekil.
Onur.
Hı.
Efsun nerede?
Eli kulağındadır ya, gelir şimdi.
Konuşmadın mı hiç?
Ben bir şey...
Efendim Binnur. Efsoş neredesin? Kas ajansından ayarladığım adam geldi mi? Geldi geldi. Geldi, gelmedi Binnur. Gelmedi tabii ki de. Gelmedi. Ne yaptı bu? Ha? Ne yaptı? Gitti reklama mı gitti? Audition'a falan mı gitti? Ekti beni.
Umarım ekmemiştir. Emir burada seni sordu. Sevda da yanında.
Gördüm geçerken. Sakladım hemen kendimi. Ay ben şu ajansı bir arayayım. Kim neredeymiş şu adam? Hı, tamam. Hadi görüşürüz.
Saat kaç oldu ama ya? Başlayacaksa başlasın bu sunum. Benim eve gitmem lazım.
Ha, ev.
Yaşar'cığım lütfen ama ya. Yine mi ev?
Bir şey demeyeceğim Taner Hocam, niye hemen susturuluyorum ben? Ev sıcaklıktır, sıcak yemek, sıcak yatak, sıcacık banyon var. Hani bunları anlatacaktım. Ben diyecektim ki ev samimiyettir, bir, efendim birlikteliktir diyecektim ama kesildi. Siz de eve gitmek istiyorsanız elinizi bağlayan yok. Buyurun gidin. <laughs> Değil mi?
Sunum izleyeceğiz.
Yaşar, anne sana hamileyken çok Yeşilçam izlemiş olabilir mi? Böyle bitmeyen bir dramın var çünkü senin.
Sen benim anacığızımın hikayesini bilsen Yeşilçam'la nerede kalır? O çamlar bardak oldu. Şimdi sene 51, Adana Pozantı'da annem dünyaya geliyor. İlkokuldan sonra okutmamışlar. Sonra evlilik çağı geldiğinde diyorlar ki evlen kızım. Baba diyor ben şimdi okuyacağım, nasıl evleneyim falan. Diyor ki babamla o zaman görücü usul.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet. Sağ ol.
Ne demek biz de ulaşamıyoruz hanımefendi? Ben mağdurum şu an. Şu an çok mağdurum, evet. Kim? Ama bakın gelmedi diyorum. Ay, ay. Şansıma ya, şansıma, gerçekten şansıma. Şansıma.
Efsun gelmeyecek galiba. Gerçi haklı. Ne yapacak buraya gelip kızın yeni sevgilisi var. Baş başa zaman geçirmek istiyor olabilirler. Yani.
Yo. Geldi Efsun.
Hı. Ve Sarp.
Efsun dışarı gelsene.
Ne oldu Emir?
Dışarı gel, bir konuşacağız.
Şu anda mı?
Evet, şu anda hemen.
Emir ne oluyor? Emir yavaş! Emir canımı acıtıyorsun! Ne oluyor ya?
Bana bunu yapma, tamam mı? Bana bunu yapma. Bana bunu yapma.
Ne yapıyorum ben sana? Emir ne yaptım ben sana?
Bak, dayanamam. Dayanamam. Ben buna dayanamam.
Neye dayanamazsın?
Dayanamam.
Neye diye dayanamıyorsun? Söyle.
Senin onunla görmeye dayanamam.
Emir! Kim bu kadın ya? Ne oluyor be?
Kadın ruh hastası. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı, arabasını ezdi, evini yaktı.
Filiz?
Filiz?
Senin burada ne işin var?
Kaçtım akıl hastanesinden. Nasıl? Çıktım işte. Senin için. Haftalardır sizi izliyorum. Gazetede nişan haberlerinizi gördüğümden beri. Gizli gizli bakışmalar, göz süzüşmeler, dokunmalar. İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz.
Filiz. Filiz sen yanlış anladın.
Sen sus! Adi.
Bana bak. Kendine gel.
Emir!
Efsun. Filiz.
Oo. Bakıyorum da Emir Bey'in korumacı yanı da varmış. Sen beni beğen diye düzinelerce estetik operasyonu geçirdim ben. Bir kere bile dönüp yüzüme bakmadın. Bu kadın için mi? Onda olup da bende olmayan ne var?
Filiz. Hemen o silahı bırak, konuşalım, tamam mı?
O kadın bana dost gibi davrandı. Ona ağladım, dert yandım, sarıldım. Ya siz ne leş, ne aşağılık insanlarsınız. Haftalardır klinikte yatıyorum ben. Bana deli muamelesi yapıyorlar. Sen delirttin, sen!
Emir, Emir gitme. Hayır, hayır.
Sakin. Filiz. Bak sen kendinde değilsin. Bırak onu, konuşalım. Bırak o silahı. Hadi.
Öyle mi? Öyle mi?
Emir.
Efsun.
Haftalardır bugünü planlıyorum ben. Beni mahvettin, sen de geber.
Filiz, Filiz yapma ne olur. Ne olur bak seni sevmeyen bir adam için değmez. İndir o silahı lütfen.
Belki de sen gebersen daha iyi. Rahatlarım en azından. O zaman bu kadında ne var da bu kadar kapılıp gitti bu adam diye saçımı başımı yolmam belki. Sen mezara, ben huzura. Ha?
Filiz. Bak bırak o silahı. Konuşalım. Ha? Eski günlerdeki gibi. Bak benim de hatalarım oldu. Tamam mı? Bir yemeğe çıkalım seninle. Yeniden deneyelim. Ha, belki olur. Ha? Belki kurtarırız ilişkimizi. Bak sana yalvarıyorum. Ha? Yalvarıyorum. Hadi.
Vay be. Koskoca Emir Demirhan bir kadın için yalvaracak, yalan söyleyecek hale geliyor ha? Bu kadar mı aşıksın? Benimle yeniden denemek istiyorsun ha?
Evet, yeniden denemek istiyorum. Filiz.
Beni yeniden kandıramayacaksın.
Efsun. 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 Efsun! Efsun uyan!
Yardım edin! Yardım edin! Efsun! Efsun! Kimse yok mu? Efsun! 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 Efsun uyan Efsun! Efsun yapma Efsun! Yardım edin! Efsun! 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 Yardım edin! Efsun! Efsun uyan, Efsun uyan, Efsun uyan. Efsun! Efsun dayan, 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 dayan. Yardım edin! Yardım edin! Ambulans!
Efsun!
Ambulans arayın! Ambulans!
Efsun! Efsun! Tampon!
Ambulans!
Ambulans! Ambulans! Ceketini ver. Ver! Ver ceketini! Ver ceketini! Bas! Sende bir şey var mı? Bas! Tampon yap, çevir! Yüzüstü, yüzüstü, yüzüstü! Kafasını yana çevir! Kafasını yana çevir!
Ambulans arayın hemen!
Sırtını çevir, bas!
Emir!
Ambulans çağırın!
Ambulans arasın
Bebeğim, bebeğim buradayız. Hepiniz bu oyunun içindesiniz. Hepinizden tek tek hesabını soracağım. Filiz kimmiş, ne demek göreceksiniz. Yaklaşmayın.
Ha, indir şunu.
İndir.
Hanımefendi ne oyun moyun yok.
Efsun duyuyor musun Efsun? Bas. Yaklaşmayın.
Hanımefendi bırak o silahı. Ambulans arayın hemen. Bir ambulans arasın.
Ara.
Tamam. Efsun. Ambulans nerede? Ambulans. Ambulans nerede hadi? Ambulans haber verin. Hadi gel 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 gel. Hadi kanaması var.
Tut, bas, bas, bas. Üç, kaldır. İki, yavaş. Dayan kızım, tamam bebeğim. Tamam bebeğim, dayan bebeğim. Çabuk, çabuk.
Yavaş, yavaş.
Hadi. Hadi.
Dikkatli.
Hadi. Tamam hayatım, tamam hayatım. Emin ellerde, tamam. Tamam, Emir yanında, merak etme, tamam.
Hadi. Hadi, hadi. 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 Silahlı yaralama var. 30 dakika önce oldu. Hadi acele edin. Acele edin.
Semih Hoca'ya haber ver. Ameliyathane hazırlayın hemen.
Hadi hadi hadi.
Sizi içeri alamayız.
Ben de cerrahım, izlemek istiyorum ameliyatı.
Semih Hoca ile görüşün.
Hocam nabız alamıyoruz.
Adrenalin verin hemen. Hemen.
Hocam nabız neden düşüyor?
Lütfen bir geri çekilir misiniz Emir Bey? Lütfen. Hadi Efsun. Hadi Efsun. Hadi. Bırakma kendini lütfen hadi.
Düşüyor hala.
Elektroşok hazırla.
Hocam bir şey yap. Efsun da ya.
Hazır.
120 joule. 200 joule. 360 joule.
Hocam normale döndü.
Başardın Efsun. Başardın.
Pervin Hocam, elimizden geleni yaptık ama maalesef durumu kritik. Şu anda komada. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüm.
İyileşecek ama değil mi benim kardeşim? İyileşecek, ya, iyi olacak. Bir şey söylesenize, iyi olacak değil mi? Senin yüzünden. Senin yüzünden benim kardeşim içeride ölümle cebelleşiyor. Senin yüzünden. Mutlu musun şimdi? Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Yok eski karın, yok eski psikopat sevgililerin. Sen ne istiyorsun ya benim kardeşimden? Ne istiyorsun ya? Geldiğinden beri bir huzur vermedin. Ne istiyorsun sen? Ne? Rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı? Ha? Rahatladın mı şimdi? Ölüyor ya kız. Ya bırak, ne sırası değil, ne sırası değil ya. Komada kız ölüyor be, ölüyor.
Ben söz veriyorum sana.
Ne zaman sırası kız komada, komada. Ne zaman sırası, ne zaman ya? Git buradan. Git buradan, defol git.
Tamam.
Gitsin buradan ya. Gitsin buradan. Git bir daha kardeşimin karşısına çıkma. Git buradan, defol. Git buradan. Defol sana, ne bakıyorsun? Git. Git. Gitsin ya. Gitsin. Gitsin ya. Gitsin. Ben ne yapacağım Efsun'suz ya? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.